Evet, evet. Zilin oynayışı. Evet.
Oynadı oynadı, en sonunda yakalandı.
Şuradan izleyin.
Zil de iyi bir zil değil ki şöyle bir zevk verecek.
<laughs> Tamam çek.
Çekeyim mi?
Çek çek bakalım ne çıkıyor nasibimize.
Hadi bakalım.
Zili kurtarmıyor.
Küçük küçük.
Yine bir yedi yüz elli gram gelir.
İnşallah hayırlısı bakalım.
O şimdi suya doğru, sana doğru yüzüyordur. Tabii canım.
Kepçe yok değil mi?
Kepçe.
<laughs> Şapkayı çıkarttı versene.
Bakayım bir sağ sol yaptırabiliyor musun bakayım?
<laughs> Yok ya, canı yok ki nereye sağ sol yapsın.
Yok la.
<laughs>
Yapar la şimdi.
Küçük sıçan kadar bir şey hele ya.
He. Bakacak bakayım. Evet.
Sen şu şapkayı çıkar şapkayı.
Günün, günün ilk balığı geliyor efendim.
Yo yo.
Yapmaya baş.
Fena değil gene de canım.
Ya yedi yüz ellinin altında balık çıkmaz buradan.
Fena değil. Fena değil.
Bakalım. Yine
Da sen şu şapkayı bana ver. <laughs>
bir sol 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 yapmaya başladı.
Başladı.
Evet.
Yine sıçandan <laughs> azıcık
Ecik büyük mü?
sıçandan azıcık bir yere benziyor. Bak.
Evet.
Arada bir fren yapıyor.
Döndük döndük artık.
Hı, hı, hı. Bak, bak sakyanın içine git, gördün mü?
Efendime.
Yapacağı belliydi.
Onu da merak ediyorduk. İyi oldu.
Bunu yapacağı belliydi zaten bunu.
Ulan var ya.
Aklıma geldi.
<laughs> Çakmağını kurtar çakmağı.
<laughs> Vallahi içime doğduydu o dolanınca.
Bakayım. Yine
Bir balığıyla o kadar oynarsan.
değil mi? Efendime söyleyeyim. Şöyle baktığımız zaman yine bir yedi yüz gram var.
İyi. Sıçandan azıcık.
Büyük büyük.
<laughs>
Şöyle baksana ya. kırk üç numara ayağımın yanında hayvan var yani var.
Evet. Var var maşallah.
Maşallah bin bereket. Bu arada zilimiz çalıyor ama nereden çalıyor?
Bana diyecek öyle. Cebinden emmiyorsa bu zil senin. Nereden geliyor bu ses?
Neyse çıkar kokusu bir yerden. En baştakinden geliyormuş ha, ona vuruyor.
Ben bir şöyle edeyim.
Sen onunla fotoğrafını çekeyim dur. Tut balığını.
Fena değil yani.
Azıcık şöyle kendine yakın tut. Heh. Evet alıyorum. Bakınız. Güzel. Evet. Pozu aldık. Haydi bin bereket.
Bereket versin.
Bin bereket.